Günaydın, günaydın. Merhaba yepyeni gün. Merhaba arkadaşım. Nasılsın? Ve merhaba yepyeni olasılıklarımız. Bugün daha fazlasıyla ne kadar mutlu olabiliriz? Ne kadar nakit akışları yaratabiliriz? Kimlere ilham, kimlere davet olabiliriz? Ne kadar bilinci, farkındalığı seçebiliriz? Ve bir şeyi seçmeden evvel bu benim işime yarayacak mı diye sormak ne yaratır? Lütfen sorun. İçinizden sorun. Bu benim işime yarayacak mı? Bu bana kolaylık, neşe, ihtişam katacak mı? Bu seçim benim için hangi geleceği yaratır? Lütfen bir sorun ve farkındalığınıza izin verin. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir ve başka neler mümkün?